Herkese merhaba. Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bayram sabahında yapabileceğiniz kahvaltılık inanılmaz lezzetli bir tarifle geldim. Birlikte patates pizzası yapacağız. Bir orta boy soğanımızla iki üç tane biberimizi küçük küçük doğradıktan sonra iki yemek kaşığı yağda soteliyoruz. Ben bu tarifte haşlanmış patateslerim vardı. Onları kullandım, küp küp doğradım. İsterseniz önden patatesleri kızartıp o şekilde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarda kişi sayısına göre sosis, sucuk ekleyip onları da şöyle bir sıvı yağ içerisinde soteledim. Doğranmış zeytinlerimi ekledim. İstediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Daha önceden haşlamış olduğum, küp küp doğramış olduğum patateslerimi ekledim içine. Dediğim gibi kızartarak da koyabilirsiniz. Fırında kullanacağım kabımı çok az bir sıvı yağ ile yağladım. Zaten harcımız yağlı olduğu için. Hazırlamış olduğum bu karışımı tepsimin içerisine döktüm. Siz kişi sayısına göre hazırlayabilirsiniz. Bu biz üç kişi olduğumuz için bu tam dört kişilik bir porsiyon oluyor. Kullandığınız malzemelerin çeşidini ve miktarını siz istediğiniz gibi artırabilirsiniz. Üzerine kaşar peyniri koyacağız. Ve iki yüz derecede kaşar peynirler eriyene kadar pişireceğiz. Zaten iç harcımız pişmiş olduğu için sadece kaşar peynirlerinin erimesi yeterli olacak. Birer yerine gelecek şekilde kaşar peynirimizi, rendelenmiş kaşar peynirimizi üzerine koyduk. Ve patates pizzamız hazır. İnanılmaz lezzetli bir tarif oldu. Bayram sabahınızı renklendirecek bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun.